Baştan bir başa, yani güzel ülkemizin güzel kentleri, şimdi Sivas Divriği'ye gideceğiz. Döneminde tabii ki yani şu anda olduğu gibi çeşitli ırklar, çeşitli kesimler yaşıyordu bu ülkede. Yine türkümüzün kaynağı yine bir sevda türküsü, belki sevda ağdı demek doğru olur. Ermeni kızla Müslüman çocuğun aşkı ama tabii ki iyi sonuçlanmayan bir aşk. Ermeni kızımız Ahmet'e aşık oluyor ama bunu babası da affetmiyor. Sonra kaçıyorlar falan filan. Peşlerine düşüyor. Gücü de olan ağa ya da o dönemin güçlü insanlarından biri dağ başında öldürüyor Ahmet'i. Kızını da alıyor getiriyor falan. Ona ait bir türkümüz var. Hep birlikte söyleriz sanıyorum bunu. <laughs> Akşam olur karanlığa kalırsın.
Karanlığa kalırsın.
Evet.
Ben söyleyeceğim.
Evet.
<laughs> Evet, aynen, aynen istiyorum.
<laughs> Biz de eşlik ederiz.
Dinliyoruz.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın.
Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Beni koyup ya ellere varırsın, beni koyup ya ellere varırsın. Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Bülbül ne ötersin yuvan mı yoktur? Bülbül ne ötersin yuvan mı yoktur? Yoksa benim gibi sevdan mı çoktur? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Yoksa benim gibi sevdan mı çoktur? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Sarı altın yaptırsam yarın boynuna, sarı altın yaptırsam yarın boynuna, vallah güzellerin düşmanı çoktur. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Vallah güzellerin düşmanı çoktur. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Ah bu sevdalar.
Ah ah ah.
<laughs>
Vay vay. Ama ne güzel bir muhabbet doğdu.
Çok çok.
Çok yapmak lazım bunu.
Evet.
<laughs>
Ah bu sevdalar.
Ah bu sevdalar.
Her şey sevda üzerine, değil mi?
Kesinlikle. Sevgi üzerine, sevda üzerine.
Evet.
Her şeyi var eden ya da yok eden.
Değil mi? Değil mi?
Türkülerimiz ne kadar gerçek değil mi? Hayatın içinden. Mutluluk, acı, her şey tamamen.
Tamamen, tamamen yaşanmışlıkların yansıması.
Yaşanmışlıklar.